Anlatılanlara bakılırsa Aztekler güneş tapınaklarında haftada 80 bin mümini düzenli olarak boğazlıyorlarmış. Onları böylece bulutlar tanrısına kurban ediyorlarmış, yağmur yağdırsın diye. Savaş denen şeyi görmedikçe insanın böyle şeylere inanası gelmiyor. Ama bir kez savaşı yakından görünce her şey aydınlanıyor. Azteklerde, başkasının bedenine değer vermeyişleri de. Belli ki benim mütevazi işkembem de aynı şekilde değersizdi. Yukarıda adı geçen generalimiz Celedon des Entrayes'in gözünde. Rütbesi yükseldikçe belli bir tanrıya dönüşmüştü o da. Feci derecede doyumsuz bir tür güneşçik olmuştu. Azıcık umudum kalmıştı. O da esir düşmek. İncecik bir umuttu, ip gibi. Gecenin ortasında bir ip. Çünkü koşullar pek de kibarca girizgahlara yatkın değildi. Bu gibi durumlarda sıkılan kurşun, sıkılacak elden daha çabuk ulaşıyordu insana. Zaten Avrupa'nın öbür ucundan özel olarak beni katletmek için gelmiş olan ve adı üstünde düşman olan o askere ne diyebilirdim ki? Bir saniye olsun tereddüt etse bile bu da bana yeterdi. Ne diyecektim ona? Sonra kim bilir aslında neyin nesidir? Herhangi bir mağazada memur, uzatmalı bir profesyonel, belki de cenaze levazımcısı sivil hayatta, bir aşçı. Atlar bayağı şanslı çünkü her ne olursa olsun onlar bizler gibi savaşın ceremesini çekiyorlarsa da hiç olmazsa onu desteklemeleri gereğine inanır gibi yapmaları beklenmiyor onlardan. Bahtsız ama özgür atlar, galeyan denen o kaltak maalesef bize mahsus. O sırada yolu çok iyi ayırt edebiliyordum. Kenarlarda arazideki balçığın üstüne oturtulmuş, tümüyle sessiz, soluk kütleler halinde, düzensiz koca buz parçaları gibi, ay ışığının duvarlarının beyazlattığı evlerin oluşturduğu büyük kareleri, hacimleri de. Her şeyin biteceği yer burası mıydı yoksa? Defterim dürüldükten sonra daha ne kadar zaman geçirecektim bu yalnızlıkta? Sıfırı tüketmeden önce. Ya hangi çukurda? Bu duvarların hangisi boyunca? Belki uzun uzadıya can çekmemi beklemeden bitirirlerdi işimi bir bıçak darbesiyle. Bazen elleri de koparılmış, gözleri de, hatta gerisini de. Bu konuda öyle şeyler anlatıyorlardı ki hem de iç açıcı olmayan cinsten. Kim bilir? Atın atacağı bir adım, bir adım daha. Yetecekti belki. Bu hayvanların her biri birbirine yapışmış demir ayakkabılar gibi iki insan gibi koşuyorlardı. Garip, tamamen uyumsuz bir jimnastik adımıyla. Kaburga kafesinin ardındaki yüreğim sıcacık tavşan gibi kıpır kıpır büzüşmüş şapşal. İnsan kendini birden Eyfel Kulesi'nden aşağı attığında da bu tür şeyler hissediyor olsa gerek. Kendini havadayken tekrar yakalayabilmeyi ister halde herhalde. Tehdidini gizledi benden bu köy. Ancak yine de tam değil. Bir meydanın ortasında minnacık bir fıskiye sırf benim için lıkır diyordu. O akşam her şey bana aitti, yalnızca bana.
Nihayet bir şeylere sahiptim. Ay, köy, müthiş bir korku. Yeniden atımla yola koyulacaktım. Noirseur-sous-la-Lys'e varmak için daha en az bir saat yol tepmek gerekecekti. Derken bir kapının üzerinde iyice gizlenmiş bir ışık gördüm. Dosdoğru o ışığa yöneldim. Böylece de bir tür cürete sahip olduğumu keşfettim. Firari amaçlı bir cüretti bu elbette. Ama yine de hiç hesapta yoktu. Işık çabucak kayboldu ama onu basbayağı görmüştüm. Kapıyı yumrukladım. Israr ettim, yine yumrukladım. Çok yüksek sesle, yarı Almanca yarı Fransızca, sırayla her ihtimale karşı seslendim o gölgenin dibine saklanmış meçhul kişilere. Kapı sonunda aralandı, tek kanadı. Kimsiniz dedi bir ses. Kurtulmuştum. Ben bir dragon süvarisiyim. Fransız mı? Konuşan kadını görebiliyordum. Evet, Fransız. İyi de buradan az önce Alman dragon süvarileri geçti. Fransızca konuşuyordu onlar da. Evet ama ben sapına kadar Fransızım. Ya, şüphe eder gibi bir hali vardı. Neredeler peki şimdi diye sordum. Saat 8 gibi Noirseur'a gittiler. Eliyle kuzeyi işaret ediyordu bir yandan. Bir genç kız, şalı beyaz önlüğü çıkıyordu şimdi gölgenin içinden kapının eşiğine kadar. Ne yaptılar size diye sordum Almanlar. Belediyenin yanında bir ev yaktılar. Sonra da buracıkta erkek kardeşimi öldürdüler. Karnını mızrakla deşerek. Onların Roğuç Köprüsü'nün üzerinden geçişini seyrederken oyun oynadığı için. Bakın diye gösterdi bana, orada duruyor. Ağlamıyordu. Işığını görmüş olduğum mumu yeniden yaktı. Dipte de gerçekten denizci kıyafeti giymiş, şilteye uzatılmış küçük cesedi gördüm. Hem de boynu hem kafası mavi kenarlı koca bir yakadan dışarıya sarkıyordu. Mumun ışığı kadar soluk, kolları, bacakları ve sırtı kıvrılmış, kendi ekseni üzerinde bükülmüştü çocuk. Mızrak darbesi karnının ortasındaki sanki bir ölüm ekseni oluşturmuştu. Annesi ise yanda diz çökmüş hüngür hüngür ağlıyordu, babası da. Sonra da hep birlikte yine inlemeye başladılar. Oysa ben çok susamıştım. Bana satabileceğiniz bir şişe şarabınız yok mu diye sordum. Anaya sormalısınız. Hala kalıp kalmadığını belki o bilir. Almanlar bol miktarda alıp götürdüler az önce. Derken maruzatıma ne gibi bir karşılık vereceklerini aralarında tartışmaya başladılar, hem de alçak sesle. Kalmamış diye gelip bana haber verdi genç kız. Almanlar hepsini aldılar. Oysa kendiliğimizden vermiştik onlara, hem de bir sürü. Vallahi öyle ne içtiler ama diye belirtti ağlamayı birden kesmiş olan ana. İçmesini seviyorlar. Hem de 100 şişenin üzerinde kesinlikle diye ekledi baba. Hala diz çöker durumdaydı. Bir tane bile kalmadı mı yani diye ısrar ettim. Hala umudumu kesmeden. Çünkü öylesine susamıştım ki özellikle de beyaz şaraba, o iyice acı olanından, insanı biraz kendine getireninden parasını ödemeye hazırdım. Tek kalan çok iyi bir cins şarap, şişesi 5 frank değerinde diye razı oldu o zaman anne. Pekala ve 5 frankımı cebimden çıkardım, iri bir madeni para. Git bir tane getir dedi alçak sesle, emretti ablaya ana.
Abla mumu aldı, bir saniye sonra gizledikleri yerden litrelik şişeyi getirdi. İstediğimi aldığıma göre artık bana yol görünmüştü. Geri gelirler mi diye sordum yeniden endişelenip. Belki dedi. Hep birlikte ama o zaman her şeyi yakarlar. Giderken de öyle yapacaklarına yemin ettiler. Gidip bir bakayım. Pek cesur birine benziyorsunuz. İşte o taraftan diye Noirseursus'la Lis istikametini işaret ediyordu bana baba. Hatta gidişimi izlemek için yolun kenarına kadar geldi. Anne ve kız, ürkmüş, küçük cesedin yanında kaldılar onlar. Gece boyu başucundan ayrılmama niyetiyle. İçeri gel diye sesleniyordu ona. Dönsene, ne işin var senin yollarda Joseph? Pek cesur birisine benziyorsunuz dedi yine baba ve elimi sıktı. Atıma atlayıp kuzey istikametine yöneldim. Bari onlara burada olduğumuzu söylemeyin. Kız sırf arkamdan bağırarak bunu söylemek için dışarı çıkmıştı. Yarın nasıl olsa kendi gözleriyle görürler diye yanıtladım. Hala burada mısınız değil misiniz? 100 paramı vermekten hiç de hoşnut kalmamıştım. Aramıza 100 para girmişti. Nefret etmek için yeter de artar bile 100 para. Hem de hepsinin gebertmesini arzulamaya yeter. Harcayacak aşk yok bu dünyada 100 paralar oldukça. Yarın diye yineliyordu onlar kuşku içinde. Yarın onlar için çok uzaktı. Fazla bir anlamı yoktu böyle bir yarının. Hepimiz için söz konusu olan özünde bir saat daha yaşamaktı. Üstelik her şeyin cinayete indirgendiği bir dünyada tek bir saat bile başlı başına bir olguydu. Fazla uzun sürmedi. Ağaçtan ağaca tırıs gidiyordum ve her an tutuklanmayı ya da kurşuna dizilmeyi bekliyordum. Sonra bir şey olmadı. Küçük bir tepenin doruğuna ulaştığımda ağır adım, gece yarısı geçeli en az 2 saat olmuştu. Birden bulunduğum yerden aşağıda sıra sıra aydınlanmış sokak lambaları gördüm. Ardından da ön planda vagonlarıyla, lokantasıyla ışıl ışıl bir tren istasyonu. Ancak hiç ses gelmiyordu. Hiç. Sokaklar, caddeler, sokak lambaları ve başka çift sıra ışık demetleri, koskoca mahalleler, çevresinde kalan kısmındaysa yalnızca karanlık ve boşluk. Kentin çevresine göz koymuş, sere sere yayılmış. Kente gelince o önümde uzanıp duruyordu. Koca kent kaybolmuş gibiydi. Yanan ışıklarıyla gecenin ortasına saçılmış. Attan indim. Küçük bir tümseyin üstüne oturup bu manzarayı bir süre seyrettim. Gel gelelim Almanların Neuseur'a girip girmedikleri konusunda bu bana bir fikir vermiyordu. Ancak bu gibi durumlarda genellikle her şeyi ateşe verdiklerini bildiğimden, kenti hemen ateşe vermediklerine göre o zaman ola ki garip düşüncelerle sıra dışı bir planları vardı. Top da yoktu, kuşkulu bir durumdu bu. Atım da uzanmak istiyordu, dizginlerini çekiştiriyordu. Bu nedenle başımı çevirdim. Tekrar kent tarafına baktığımda bir şeyler önümdeki tümseyin biçimini değiştirmişti. Çok bir şey değil elbette ama yine de seslenmeme yetecek kadar. Hey, kim var orada?
Gölgenin duruşundaki bu değişiklik iki adım ötede olmuştu. Bu birisi olmalıydı. O kadar yüksek sesle bağırma diye yanıtladı tipik Fransız tınılarından ağır ve boğuk bir erkek sesi. Sen de mi geride kaldın tertip diye sordu bana hemen. Artık onu görebiliyordum. Bir piyadeydi. Kasketinin siperi şafağa yakın olanlarınkinden. İyice kalkık. Bunca yıl sonra bile o anı, karaltısını, otların arasından çıkışını gayet iyi anımsıyorum. Eskiden panayırın poligonlarında askerlerin hedef oluşturduğu gibi. Birbirimize yaklaşıyorduk. Tabancam elimdeydi. Az daha nedenini bilmeden ateş edecektim. Baksana diye sordu. Sen onları gördün mü? Hayır ama buralara onları görmeye geldim. 145 Dragon süvarisinden misin? Evet, ya sen? Ben yedeklerdenim. Aa deyiverdim. Şaşırtmıştı beni yedek olması. Savaşın başından beri ilk kez bir yedeğe rastlıyordum. Bizler şimdiye kadar hep muvazzaflarla karşılaşmıştık. Suratını görmüyordum ama sesi daha şimdiden bizimkilerden farklıydı. Sanki daha hüzünlü, dolayısıyla bizimkilerden daha geçerli. Bu nedenle de ona biraz olsun güvenmekten kendimi alamıyorum. Bu da bir şeydi. Ben bıktım diye yineledi. Gidip kendimi Almanlara enselettireceğim. Lafını esirgemiyordu. Nasıl yapacaksın peki? Birden çok ilgimi çekmişti projesi. Her şeyi bir yana bırak, kendini enselettirmeyi başarmayı nasıl becerecekti ki? Henüz bilmiyorum. Bari tüymeyi nasıl başardığını anlat. Gidip kendini enseletmekten kolay değil. Bana ne? Gidip teslim olurum. Korkuyorsun yani. Korkuyorum. Ayrıca bu iş için çok hıyarca bence, fikrimi sorarsan eğer. Almanlardan bana ne yahu? Bana bir zararları dokunmadı ki. Sus dedim ona. Ya bizi dinleyen olursa? Almanlara nazik davranmak ister gibiydim. Oldu olacak bana açıklamasını isterdim şunun. Yani şu yedeğin nasıl oluyor da tüm diğerleri gibi savaşmak için gerekli cesaretten ben de tamamen yoksundum. Ama o hiçbir şey açıklamıyordu. Bıktığını yineleyip duruyordu. Derken alayın bir gün önce sabaha karşı nasıl bozguna uğradığını anlattı bana. Hem de tarlanın ortasına yanlışlıkla onun birliğine ateş açan bizim avcı piyadeler yüzünden. O sırada daha beklenmiyorlarmış. Öngörülenden 3 saat erken gelmişler. O zaman da avcılar yorgun şaşkın onlara kurşun yağdırmışlar. Ben bu filmi daha önce görmüştüm. Bana da oynatmışlardı. Ben de tabii deli misin, ne biçim istifade ettim fırsattan diye ekliyordu Robinson. Ekliyordu Robinson dedim kendi kendime. Robinson benim adım. Robinson Leon. Şimdi vınladın vınladın dedim kendi kendime. Öyle değil mi? Dolayısıyla küçük bir koruya daldım ve orada bak şu işe yüzbaşımıza rastladım. Bir ağaca yaslanmıştı. Ayvayı yemişti bizim kıl yüzbaşı. Gebermekteydi anlayacağın. İki eliyle karnını tutmuş can çekişiyordu. Gözleri fıldır fıldır her yerinden kanlar akıyordu. Yanında kimse yoktu. İşi bitikti. Anneciğim, anneciğim diye zırlıyordu bir de. Yanından geberip kan işerken.
Kes dedim ona. Ananın umrundaydı sanki. Aynen öyle ya, yanından geçerken geçiriverdim lafı. Ne de hoşuna gitmiştir adinin, değil mi? Değil mi moruk? Yüzbaşıya ağzının payını verme fırsatı her gün geçmez insanın eline. Geçti mi kaçırmamalı. 40 yılda bir. Sonra bir an önce siktir olup gitmek için teçhizatı attım üstümden, silahları da. Yandaki bir küçük su birikintisine. Düşünsene, ben yani şu an karşında duran adam kimseyi öldürmeyi istemiyordum. Ben asla böyle bir şey öğrenmedim. Ben zaten kavga işlerini de hiç sevmedim. Barış zamanında bile çekip giderdim. Öyle olunca da anlıyor musun? Yani sivil yaşamda düzenli olarak fabrikaya gitmeye çalışırdım. Hatta biraz oymacı bile sayılabilirdim ama pek de sevmiyordum. Kavgalar yüzünden akşam gazetelerini satmayı yeğlerdim. Hem de iyi tanıdığım sakin bir semtte, Merkez Bankası civarında. Yani Place des Victories'te anlayacağın. Rue des Petits Champs. Benim payıma düşen buydu. Asla Rue de Louvois ve ötesindeki Palais Royal'i geçemezdim. Çaktın manzarayı değil mi? Sabahları da esnafın alışveriş işlerine bakardım. Arada sırada öğleden sonraları da bir teslimat idare ediyordum işte. Bir tür kol emekçisi yani. Ama ben silah milah istemem. Ya Almanlar seni elde edip silahla götürürlerse ha, işin bitik. Oysa benim şimdi yaptığım gibi öyle avare avare dolaşırsan, el elde baş başta seni esir almakta daha az zorlanacaklarını hissederler, anlıyor musun? O zaman karşısındakilerinin ne mal olduğunu bilirler. Aslında keşke Almanların karşısında cascavlak çıkabilsek en iyisi. At gibi. O zaman hangi ordudan olduğunu bile bilemezler, değil mi? Bak bu doğru. Anladım ki yaş az, buz bir şey değilmiş fikirler açısından. İnsanı şıp diye çözüm bulucu kılıyor. Oradalar değil mi? Birlikte şansımız tartıyor, değerlendirmeye çalışıyorduk. Geleceğimizi sessizliğe bürünmüş kentin bize sunduğu büyük ışıklı planda iskambil falına bakar gibi tayin etmeye çalışıyorduk. Gidiyor muyuz? Önce demiryolunun ötesine geçmek gerekiyordu. Nöbetçi varsa hedef tahtası olurduk. Belki de olmazdık duruma göre. Tünelin altından mı üstünden mi geçsek? Acele etmeliyiz diye ekledi şu Robinson. Bu işi gece yapmak gerek. Gündüz kimse gözünün yaşına bakmaz. Herkes gösteriş peşindedir. Yani anlayacağın gündüz, savaş zamanında bile kimsenin ne bok yediği belli değildir. Beygirini de alıyor musun? Beygiri de aldım. Ne olur ne olmaz. Eğer kötü karşılanırsak daha çabuk kaçmak için. Hem zemin geçide geldik. Kırmızı beyaz koca kollarını kaldırmıştı. Daha önce bu biçimde bariyer görmemiştim hani. Paris civarında böylesi yoktur. Sence şehre girmişler midir? Kesinlikle dedi. Sen yürümene bak. Artık gerçek yiğitler kadar yiğit olmak zorundaydık. Arkamızda aheste aheste gelmekte olan at yüzünden sanki tüm gürültüsü patırtısıyla bizi arkadan iter gibiydi. Bir tek onun sesi duyuluyordu. Tak ve tuk nallarıyla. Tam da yankının ortasına vurup duruyordu oralı bile olmadan.
Şu Robinson da bizi buradan kurtarmak için geceye mi güveniyordu yani? Issız sokağın ortasında adım adım ilerliyorduk. Numara yapmaya falan yeltenmeden. Üstelik de uygun adım, talimdeymişiz gibi. Haklıydı Robinson, gündüz acımasızdı. Yerden göğe kadar. Yoldaki şu yürüyüşümüzle ikimiz de hala bayağı zararsız görünüyor olmalıydık. Hatta bayağı saf, izinden dönermiş gibi. Birinci hafif süvari alayının tümünün esir alındığından söz edildiğini duydun mu Lille'de? Söylenene göre kente öyle dalmışlar, nereden bilsinler tabii, değil mi? En önde de albay, ana caddelerden birinde ahbap. Kapanıvermiş, önden, arkadan her yer Alman dolu. Pencerelerde her yerde. Al sana işte. Fareler gibi kıstırılmışlar, fareler gibi. Ulan ne şans be. Vay adiler. Vay anasını yahu, vay anasını yahu. Bu muhteşem ele geçiriliş karşısında ağzımız açık kalmıştı. Bu kadar net, bu kadar kesin. Ağzımın suyu akmıştı yani. Dükkanların tüm kepenkleri kapalıydı. Küçük evlerinde, en ön taraftaki küçük bahçeleriyle hepsi tertemiz pak. Ne var ki postaneye geçince bu evlerden birinin diğerlerinden daha beyaz, tüm pencerelerindeki tüm ışıkların ışıl ışıl yandığını gördük. Zeminden asma kata kadar. Gidip kapıyı çaldık. Atımız hala peşimizdeydi. İri kıyım ve sakallı bir adam kapıyı açtı. Ben Noirtier Belediye Başkanıyım diye derhal açıkladı. Bizim ona sormamıza fırsat vermeden ve Almanları bekliyorum. Derken kim olduğumuzu anlayabilmek için ay ışığına çıktı belediye başkanı. Bizim Alman olmayıp da bal gibi Fransız olduğumuzu görünce artık o kadar resmi davranmadı. Sadece dostane. Tabii canı da sıkıldı. Bizi pek beklemediği apaçıktı. Aldığı önlemleri, verdiği kesin kararları biraz bozar gibi gelmiştik. O gece Almanlar Noirtier'e gireceklerdi. Ona haber verilmişti ve her şeyi valilikle ayarlamıştı. Albayları buraya, ambulansları şuraya ve bunun gibi. Ya şimdi gelecek olsalar biz buradayken haliyle terslik çıkardı. Kaçınılmaz şekilde ortalık karışırdı. Bunu bize açıkça söylemedi ama aklından geçenin bu olduğu besbelliydi. Ardından da bize kamu yararından söz etmeye başladı. Gece yarısı oracıkta içinde kaybolduğumuz sessizliğin ortasında yalnızca kamu yararı. Toplumun malı mülkü, Noirtier'in ona emanet edilen sanatsal kalıntı kutsal bir emanet, daha kutsalı olamaz. Özellikle de 15. yüzyıldan kalma kilise, ya gidip 15. yüzyıldan kalma kiliseyi yakarlarsa? Komşu Condé-sur-Yser'de yaptıkları gibi, ya. Sırf canları sıkıldı diye, bizi burada bulmanın yaratacağı düş kırıklığıyla, üzerimize binen sorumluluğun tüm ağırlığını hissettirdi bize. Ah, o bizim gibi bilinçsiz genç askerler yok muydu? İçinde hala düşman askerlerinin dolandığı şüpheli kentleri sevmezlermiş Almanlar. Bunu bilmeyen mi kalmış canım?
O bizimle bu şekilde alçak sesle konuşurken karısıyla iki kızı, dolgun ve iştah kabartan sarışınlar, ara ara lafın ortasından, buranın burasından gidip onun hararetle destekliyorlardı. Uzun lafın kasası istemiyorduk. Aramızda duygusal ve arkeolojik değerler uçuşuyordu. Birden güç kazanmıştı. Noirseur'da gecenin bu saatinde onlara karşı çıkabilecek kimse de olmadığına göre, belediye başkanını yakalamaya çalıştığı hayaletlerdi onlar. Vatansever, ahlaki sözcüklerle desteklenen ancak hemencecik kayboluyorlardı. Bizim korkaklığımıza, bencilliğimize ama aynı zamanda da gerçekliğin ta kendisine yenik düşerek. Noirseur Belediye Başkanı dokunaklı çabalarla tüketiyordu kendini. Görevimizin derhal cehennemin dibine siktir olup gitmek olduğuna bizi ikna etmek için canla başla uğraşıyordu. Bizim binbaşı Pinçon kadar kaba olmasa da kendi çapında en az onun kadar kararlıydı. Sonuçta tüm bu güç sahiplerinin karşısına çıkarabileceğimiz tek kesin şey, olsa olsa ikimizin de ölmek ya da yanmak konusundaki isteksizliğimiz olurdu. Cılız bir gerekçe. Hele bu tür şeylerin savaş sırasında pek sözü edilmeyeceği düşünülürse. Dolayısıyla başka ıssız sokaklara dönmek zorunda kaldık. Sonuçta o gece karşıma çıkarılan hepsi bana ne mal olduklarını göstermişlerdi. Bendeki de ne şans diye hayıflandı Robinson yolda giderken. Görüyorsun işte. Şimdi sen söyle, bir Alman olabilmiş olsaydın nasıl olsa iyi çocuksun. Beni mutlaka esir alırdın. Bu işi de böylece halletmiş olurduk. Ama şansa bak. İnsan savaş sırasında kendi kendinden kolay kolay kurtulamıyor. Ya sen dedim ona. Sen Alman olsaydın sen de esir almaz mıydın beni? O zaman beni bunların askeri madalyasını bile kazanırdın. Eminim Almanca garip bir adı vardır o askeri madalyaların, değil mi? Hala yolumuzun üstünde bizi esir olarak kabul etmeye hazır kimse olmadığı için sonunda mecburen gidip küçük bir parktaki banka oturduk ve Robinson Leon'un sabahtan beri cebinde taşıyıp ısıttığı konserve ton balığını yemeye koyulduk. Artık çok uzaklarda top sesi duyuluyordu ama gerçekten çok uzaklarda. Keşke hepsi birden, yani tüm o hısımlar kendi köşelerinde kalıp bizi rahat bırakabilselerdi burada. Sonra da bir rıhtım boyunca ilerledik. Derken yarısı boşaltılmış mavnaların karşısına geçip suyun içine fışkırta fışkırta işedik. Atı hala dizginlerinden tutup peşimizden sürüklüyorduk. Koskoca bir köpekmiş gibi. Ama köprünün yakınında, salcının tek göz evinde yine şiltenin üzerinde bir ceset daha vardı. Yapayalnız bir Fransız. Atlı Avcı Birliği'nin binbaşısı. Üstelik suratı biraz da şu Robinson'u andırıyordu. Ne de çirkinlik yahu diye dikkatimi çekti Robinson. Ben ölüleri hiç sevmem. İşin ilginç tarafı diye yanıtladım onu. Biraz seni andırıyor. Seninkine benzer uzun bir burnu var. Üstelik sen de ondan pek genç sayılmazsın. O senin gördüğün şey biraz da yorgunluktan, ister istemez hepimiz birbirimize biraz benziyoruz. Ama eğer beni daha önceden görmüş olsaydın, her pazar bisiklete bindiğim dönemlerde yakışıklı heriftim. Eh bir baldırlarım vardı moruk. Spor yapmaktan biliyor musun? Kalçaları da geliştirir bu spor. Çıktık ona bakmak için yaktığımız kibrit sönmüştü. Gördün mü, iş işten geçti, gördün mü?
Uzun gri yeşilli bir çizgi uzaktan yamacın doruğuna şimdiden belirginleşiyordu. Kentin sınırında gecenin ortasında. Gün ağarıyordu. Bir gün fazla, bir gün eksik. Bundan da tüm diğerlerinden olduğu gibi yakayı sıyırmak gerekecekti. Günler, hepsi gitgide daralan çembere benzeyen şeylere dönüşmüşlerdi. Üstelik hepsi de kurşun parçaları ve yörüngeleriyle doluydu. Yarın akşam da buralara uğrarsın belki, ha ne dersin diye sordu bana ayrılırken. Yarın akşam diye bir şey yok ki moruk. Sen kendini general mi sandın? Ben artık hiçbir halt düşünmüyorum deyiverdi sonunda. Hiçbir şey duydun mu? Sadece ölmemeyi düşünüyorum, bu yeterli. Diyorum ki kazandığın her gün kâr hanene yayılmış bir gündür. Haklısın, eyvallah moruk, iyi şanslar. Sana da iyi şanslar, belki yeniden görüşürüz. İkimiz de ayrı ayrı savaşa döndük. Sonra neler oldu neler. Bugün anlatılması kolay değil çünkü bugünün insanları artık asla olanları anlayamaz.